Derin uzayda sessizlik hakimken dev bir meteor yıldızların arasından süzülüyordu. Garip bir uzay gemisi doğrudan meteora yaklaştı. İçinden tuhaf ve çirkin yaratıklar çıkıyordu. Uzaylılar meteora parlak bir cihaz yerleştirdi. Görevleri dünyayı yok etmekti. Liderleri bir düğmeye bastı. Düğmeye basınca meteorun yönü şimdi doğrudan dünyaydı. Dünyada Nas teleskopla gökyüzünü izliyordu. Korkunç bir şey fark etti. Biraz panikledi. Lensin içindeki meteor büyüktü ve giderek yaklaşıyordu. Meteor hızlanarak ilerliyordu. Nas hemen arkasını döndü. Üç kedisi alarma geçmişti. Duman, Leblebi ve Balık. Dördü birlikte göğe doğru baktı. Artık görev başlıyordu. İçleri kıpır kıpırdı. Nas tüm gücüyle sıçradı, göğe yükseldi. Uzaya doğru yavaş yavaş süzülüyordu. Leblebi yuvarlanarak onun peşinden çıktı. Leblebi ışık gibi hızlanarak ilerledi. Leblebi meteorun etrafında dönerek zayıf noktaları aramaya başladı. Hızlıca gözlemliyordu. Balık fırladı. Gözünü kırpmadan cesaretli bir şekilde yanan meteora yöneldi. Alevli yüzeye tutundu. Onu yavaşlatmak ve durdurmak için tüm gücünü kendini zorlayarak kullandı. Balıkın patileri yanmıyordu ama baskı artıyordu. Baskı arttıkça zorlanmaya başladı. Duman hızlıca dünyadan uzaya doğru sihirli ve güçlü bir enerji topu oluşturmaya başladı. Balık enerji topunu yukarı fırlattı. Gökyüzünde mavi büyük bir iz bıraktı. Top meteora sertçe çarptı. Meteordan ufak bir parça koptu ama maalesef yeterli değildi. Nas uzayda süzülerek tüm gücüyle balıka seslendi. "Dayan, bitmek üzere." Uzaylılar durumu fark etti. Durumu fark edince kumandayı çevirerek hızı artırdılar. Meteor birden alev aldı, daha da hızlandı. Meteor uzay boşluğunda ilerliyordu. Uzay gemisinden lazerli robotlar da uzaylılara yardım etmek için dünyaya gönderildi. Nas kedi arkadaşlarına bağırarak heyecanla komut verdi. "Plan B'ye geçiyoruz." Leblebi tekrar meteorun çevresini hızlıca turladı. Patileriyle görünür izler bıraktı. Duman tüm gücünü toplayarak dev bir enerji topu yarattı. Dev enerji küresi hızlıca uzaya doğru fırladı, uzay boşluğuna doğru ilerliyordu. Dev enerji meteorun tam merkezine çarptı. Tüm uzay patlamanın ışığıyla doldu. Balık kendini geriye doğru bıraktı. Gökyüzünde yavaşça ve kendinden emin şekilde süzülüyordu. Uzaylı lider meteorun kendilerine doğru geri döndüğünü gördü. Panikledi ve şaşırdı. Meteor uzay gemisine sertçe çarptı. Uzay boşluğunda devasa bir patlama oldu. Dünyaya dönen kahramanlar bir parkın ortasına indi. Parkta mutlu ve gururluydular. Evde kediler huzurla dinleniyordu. Her biri bir köşede mutlu şekilde yatıyorlardı. Nas teleskobun başındaydı. Yüzü gülüyordu. Yanında artık bir uzay kalkanı vardı. Gökyüzüne baktı ve kendinden emin bir şekilde gülümsedi. "Yine gelirlerse yine onları yeneriz."